Gelen var mı arkadaşlar? Hoş geldiniz. Maç şu an bitmek üzere, bir en fazla bir 15-20 saniyesi var. Henüz gelmediğinizi görüyorum. Yavaş yavaş inşallah. Şu an stadın köşesindeyim. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yavaştan geliyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Selamlar hocam. Herkes selamlar. Şu an hala sesler geliyor. Tam bitmedi herhalde. Yaklaşık 20 saniye 30 saniye sonra devre arası olacak. Herkese selamlar. Mevlüt, ben de Kadıköy'e bir maça bekliyorum demiş. Seve seve, ne demek. Abi adım okur musun demiş Hüseyin, hoş geldin. Uykudan mı kalktın ya? Evet. Zaten saçım, sakalım uzadığı için düzeltsem de gün içinde dağılıyor. Şu anda stattayım. Az önce devre arası tamamlandı. Galatasaray çok erken bir gol attı Osimhen'le. Osimhen'in yani muazzam bir herif ya. Hakikaten normal bir insan değil yani. Osimhen şey gibi gerçekten böyle ortaokul çocuklarıyla mesela lise öğrencileri maç yapar. Hani orada bir fiziksel üstünlük olur ya, hani o yaşlarda çok büyük farktır yaş, 2 yaş falan. Hakikaten inanılmaz bir herif ya. Vurduğu kafa vuruşu acık. Orada kafa vurmak bile acayip olmakla birlikte orada vurduğu kafadan da öte isabetli ve sert vuruyor yani. O da zaten kendi meziyeti. Çok acayip. Donuyor abi demiş Lil Basır. Ne yapalım oğlum, stat'tayım. Yapacak bir şey yok. İmkanlar dahilinde yapıyorum. Burada setup'ım yok sonuçta. Görüyorsunuz önü. Yani daha doğrusu şöyle, ben içerideyim. Stadın köşeyim şu anda. Tutuk bir oyun kötü demiş Dağlar Üzüm. Çok normal abi. Birincisi bunun Tottenham maçının etkisi var. Tottenham maçının net şekilde etkisi var. İkinci olarak da Samsun iyi bir takım arkadaşlar. Yani Samsun dışarıda bırakamazsın. Çok iyi kapanıyorlar. İyi kapandıkları gibi plan da yapmışlar. Yani Thomas Reis durup dururken de kapatmamış. Hep Davinson'a baskı, Abdülkerim'e baskı, orada topu kazanıp hızlı bir şekilde oynamaya çalışıyorlar. Hızlı bir şekilde oynamaya gayret ediyorlar. İki taraftan da penaltı itirazları var. Ben statta öyle inanılmaz fark edemedim açıkçası. Şeyi bilmiyorum. Ya, hakem muhabbetleri şeyde, akşam yayınında. Hakem muhabbetleri akşam yayınında. Salah iyi değil sanki diyenler var. Şey abi, takımca çok bir şey üretemediğin için doğal olarak sıkıntı yaşayabiliyorsun.
Ne oldu kızım?
Doğal.
Sen ne sessizsin bugün?
Ya o tutuk bu tutuk ziyade takımca diş geçiremedin abi yani dolu dolu. Bununla alakalı.
Kaçırmış ya onu.
Üçlü çok daha iyi diyenler var. Bence de yani ben söylüyorum yani Mertens de çok rahat oynanabilir. Mertens de bir forvet oyuncusu. Niye işleyen bir şey değiştiresin ki ya, ben de katılıyorum yani. Bir şey değiştirmeye gerek olduğunu düşünmüyorum.
Şunu al.
Arkadaşlar hangi pozisyon dediğinizi bile bilmiyorum. Yani maçı izliyorum statta. Tekrar yok sonuçta. Hakem pozisyonları şeyde maçtan sonra. Saçlar sakallar düzelecek arkadaşlar. Bugün son sayılır. Yani hafta içi halledeceğim, merak buyurmayın. Oğlum saç sakal ne yazıyorsunuz oğlum? Berber misiniz ya?
Ben de saçlarıma bir şey yapayım. Ben arkadaşlar.
Güzel bir vlog geliyor bu arada. Vlog hazırlıyoruz şu anda. Maçta da. Salı çarşamba gibi izleyebileceksiniz. Mahmut Burak Seyyar hoş geldin. Aramıza katılmışsın. Çin'deyim seni izliyorum demiş. Eyvallah hocam. Çariyev selamlar. Zemin çok kötü. Evet abi söyledik bunları. Söyledik bunları yani. Senin oyun kaliteni de oradan eksi yazan bir durum. Verdin kamyona maaş veriyorsun yani. 8 milyon 10 milyon maaş verdiğin adamlar var sahada. 10 milyon verdiğin yok da. Doğal olarak en iyi imkanları sağlaman lazım. Onur Şafak Yücel hoş geldin hocam.
Bunları da pis pis yapalım mı?
3-5-2'ye bence de dönmeliyiz. Stat'tan selamlar demiş. Stat'taki yayınımı statta izleyen adam gibi adam. Osimhen, <laughs> bu arada Osimhen tahminim geliyor gibi. 2 tane isabet şut attı, bir tane daha yeterli. Maç önü yayını dün gece yapmıştık. İzleyenler mutlaka olmuştur. İnşallah gelir de mahcup olmayız. Abi ne haber demiş. İyiyim, sen nasılsın? Kuzey Alt'tan selamlar abi demiş. Samet'teki Kuzey Alt'a selamlar. Ben doğudayım şu anda. Salah'ı ve Barış'a çok yüklenenler var ama bence ya eldeki malzeme bu. Yani Jelert'le oynamayacaksan demek ki beklere güvenilmiyor. Beklere güvenilmiyorsa niye bekle oynanıyor? Yani bu sadece şey değil ki, çift forvetle alakalı bir şey değil ki. Sen beklerin odaklı baktığında kanat bekiyle daha iyi oynuyorsan ve beklere güvenmiyorsan Jakobs stoper de oynayabilir. O zaman üçlü savunmanın alternatifi olur yani. Öyle çok da illa oynamak zorunda olan kimse illa oynamak zorunda değil. Sakal olmamış demiş. Oğlum sakal peruk değil, taktırmadım yani. Uzadı sadece yani, kesince düzelir. Gönkurt senin banını açacağım kardeşim. Bu bir yılan hikayesine döndü. Halledeceğiz, merak etme. Bence de üçlüye dönmekte fayda var. Üçlüye dönmekte fayda var. 3 olacak diyor Kurtoğlan. Sara her zaman gibi bence işini yapıyor. Uğur zemin konusunu abartma. Zemine dair sadece soru geldi ve onu söyledim. Başka bir şey söylemedim. Batı yüzden yazan var. Batı'ya selamlar. Oyun nasıl buldum? Oyun beklediğim gibi abi. Siz yani burada bir dominasyon, çok özel bir performans beklemek çok doğru gelmiyor bana. Yani Tottenham maçı ertesi böyle bir performans görmek çok şaşırtıcı değil. Geçen sene Galatasaray Bayern Münih dönüşü yenilmişti Hatayspor'a, unutmayın. Unutmayın. Çok doğaldır. Galibiyet al yeterli yani, bu maçta daha fazlasını beklemek çok doğru değil. Bir tane Elif ve Berk'e teşekkür ediyorum bu arada.
He, maçtayız baba. Sen ne yapıyorsun?
Muslera skandal ama Muslera'ya kuruldum ama. Muslera abi her maç aynısını yapamaz ya, bir noktada bundan vazgeçmen lazım yani. Vurma abi, sen yapamıyorsun yani. Niye ortaya vuruyorsun o zaman? Vur taca yani, sen yapamıyorsan yapma yani. Yok böyle bir şey. Ya penaltıda konuştuk arkadaşlar. Hakem pozisyonu konuşmayacağım, devre arası stattayım. Tekrarını izlemedim bir şey ne? Ben şey miyim? Radar mıyım ben? Adam hakem sahada tekte göremiyor. Ben nasıl tribünden tekte göreyim?
Ben arkadaşım yok.
Sara yorgun gözüküyor diyen var. Tabii ki yani çok herkes yorgun abi. Yorgun olmayan hiç kimse yok bence. Stadı göster. Şu an stadın dışındayım. Şöyle. Burası stadın içi.
Ne?
Davinson bir yere düştü. İnşallah kötü bir şey yok. Davinson kritik adam ve Davinson kolay sakatlanıyor maalesef.
Hadi bakalım.
3 gol daha çıkarma abi. Zor ya. Çok yani Samsun'u o kadar kolay yiyecek gibi durmuyor. Yani maksimum 2-1 gibi geliyor ama bilemem tabii ki.
Kaç gol olacağını söylemek. Değişiklikleri söyle demiş yakışıklı borsacı Dominal Reis. Hangi değişiklikler ya? Hani kimler çıktı kimler girsin mi? Ben üçlüye dönülebileceğini düşünüyorum. Üçlüye dönmek daha mantıklı olur. Maç çok sert diyen var. Normal abi, Galatasaray'ı durdurmak için biraz sert oynanması doğal. Osimhen müthiş oyuncu diyorsunuz. Öyle zaten. Hakikaten, hakikaten inanılmaz bir herif ya.
Baba.
Normal bir adam değil. Stat full mü? Full. Stat full. Stat iyi yani bayağı. Hatta koreografi de muhteşemdi. Gözlerimiz doldu gerçekten. İyi hazırlanılmış. Sadece görsel olarak değil. Müzik desteği de yani müzik olarak da doğru seçimler yapılmış. Herkesin emeğine sağlık. Ben şöyle düşünüyorum yani ya Jelert girsin ve Barış ya da Salah'dan biri çıksın ve gerçekten dörtlü oyna. Böyle oynayacaksan, Barışlı Marışlı oynayacaksan hiçbir değişikliğe de gerek yok. Jakob, Apo Kerim, Davinson, kanatlarda Barış, Yunus, Salah'ı forvet arkası.
Senin değiller.
Mertens, Osimhen'in nerede? Niye böyle oynamıyoruz ki?
Sonra o büyük de benim, o küçük de bebeğimin.
Dur, senin mesajı kaçırdım dur.
Yine yapacağım.
İzinliydim, iyisini sen tutuyorsun. Bak Z biraz
Seni kaçırdım dur. Çok güzel. Ahmet Kayan sana vedalaşıyoruz. Bundan sonra yazamayacaksın. Muslera, evet Muslera kötü. Ya Muslera kötüden kastım. Pozisyonda hani Samsun bulamadı bu arada. Hani geldiği pozisyonlarda genelde offside'tı. Hani o konuda bir de böyle işin bu tarafı var yani. Hani sadece hücum açısından bakmayalım. Galatasaray belki inanılmaz pozisyon bulmuyor ama Samsun'a da vermedi yani. Samsun'a pozisyon vermemek de kritik bence. Kulakların görünmüyor demiş Abdullah. Kestireceğim hocam. Ziya 10 numara Salay sağ demiş. Barış mı çıkacak? Olabilir bu arada yani. Barış da Salay da. Salay daha diri yani. Salay kalsın. Ayrı mesele de. Ama Muslera niye ısrar ediyor yapamadığı şeylerde hala anlamıyorum. 38 yaşına geldi hala aynı şeyleri yapıyor.
Şimdi annem.
Maçta mısın demiş. Evet Mustafa, maçtayım.
Şimdi benim yanımda siyah.
Güzel bir vlog da çekiyoruz. Onun da detaylarını paylaşırız. Abone oluyor musunuz bu arada? Abone olun. Abone olun, beğenin. Güzel içerikler yapıyoruz. 599 beğeni, hemen bir 905 gelir ya. 599 ne abi? 905 yaparsınız beğeni operasyonu. Hemen hızlıca bir beğeni operasyonu istiyorum. Ve abone olun arkadaşlar. Güzel içerikler çekiyoruz. Vlog da çok kısa sürede yayında olur. 2 gün içinde hallederiz diye düşünüyorum. Oğlum stattayım, ne gol yazıyorsun? Stattayım. Kandıramazsın onu gol yazarak.
Hadi bakayım, bir dakika var. Geçelim.
Toplam gol 2-3 demiş bir arkadaşımız. Gayet mantıklı. TikTok yayını gibi demiş. Evet yani şeyde dik yayın böyle oluyor YouTube'da. Musak gün 2 tane isabeti çeker mi? Bir tane çekti galiba ya. Yanlış mı hatırlıyorum? Olabilir, neden olmasın. Samsun 2-2 yaptı diyen var. Golazo <laughs> diyen var.
Tamam, bekliyoruz, bekliyoruz.
Peruk saç böyle mi olur lan? Orijinal saç. Hop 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 hop. Jelert niye oynamıyor ben de bilmiyorum. Jelert'in bence oynaması lazım. Şu haliyle. Ya madem dörtlü oynayacaksın. Jelert'le oynayacaksın abi. Mustafa'cığım, Mustafa Yılgın teşekkür ediyorum. Nebi Mert Aydın. Eyvallah hocam. Sağ ol. Reis stat <laughs> spiker sesi yok, nasıl çözerim diyor. Bunu zihin dünyanda çözebilirsin ancak. Neyse vakit geldi yavaştan. Biz şimdi tekrar yerimize geçelim. Maç da başlayacak. Maç başlayana kadar yerimizi alalım. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Çıkmadan önce abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz çok sevinirim. Seviliyorsunuz. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz.